Bu dersimizde de köklü sayılarla ilgili karma örnekler çözeceğiz. İlk örneğimiz kök içerisinde 4 bölü 9 artı 16 bölü 25 eksi 16 bölü 15 işleminin sonucu kaçtır? Sorumuzun ekran görüntüsünü alalım. Şimdi burada kullanacağımız bir özdeşlik var. Tam kare özdeşlik. A eksi B'nin parantez kare açılımı. A kare eksi 2AB artı B kare. Yani birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı da ortada. Şimdi buraya dikkat edecek olursak 4 bölü 9 2 bölü 3'ün karesi, 16 bölü 25 de 4 bölü 5'in karesi. Peki bu 2 bölü 3 ile 4 bölü 5'i çarpıp bir de iki katını aldığım zaman elde edeceğim sayı da hangi değer oluyor? Eksi 16 bölü 15 oluyor. Bakın eksi 2 çarpı 2 bölü 3 çarpı 4 bölü 5. Bunları çarptığımız zaman ifademiz ne olacak? 3 kere 5 payda 15. Yukarısı eksi 2 kere 2 4, 4 kere 4 16. Eksi 16 bölü 5'i ben böyle yazabilirmişim. 4 bölü 9'u 2 bölü 3'ün karesi, 16 bölü 25'i de 4 bölü 5'in karesi olarak yazarsam, o zaman bu ifade 2 bölü 3 eksi 4 bölü 5'in parantez karesinin açılımına eşittir. Peki bir ifadenin karekökünün aynı ifadenin karesini aldığımız zaman kök içindeki ifade mutlak değerli olarak çıkar. Yani pozitif çıkartmak için tabii ki mutlak değerini alacağız. Payda eşitlemesine gidelim öncelikli olarak. Bunu 5 ile bunu 3 ile genişletecek olursak. O halde ifademiz, bu arada 2 bölü 3 ve 4 bölü 5. Tabii 4 bölü 5 daha büyük bir değer. O zaman 4 bölü 5 eksi 2 bölü 3 olarak çıkacaktır bu ifade. Dolayısıyla bunu 3 ile bunu da 5 ile genişlettiğimde ifadem ne oldu bakın? 12 bölü 15 eksi 10 bölü 15. Payda ortak olduğu için aynen yazdım. 12 ile 12'den de 10'u çıkarttım. 2 kaldı. O zaman 2 bölü 15 benden bu köklü ifadenin sonucu olarak bulundu. Alalım yine ekran görüntüsünü. Gelelim ikinci sorumuza, örneğimize. Kök içinde 208 çarpı 206 eksi 204 çarpı 210. Bu işlemin sonucu isteniyor. Şimdi tabii bunları çarpıp bunları çarpıp birbirinden çıkarıp ondan sonra ifadenin karekökünü alabiliriz ama bu biraz uğraştırır bizi. Hani 3 basamaklı iki tane sayıyı çarp sonra birbirinden çıkar. Vakit kaybı olacak. Ben şimdi öncelikli olarak şuradaki ifadeleri bir şeylerin çarpımına döndürmeye çalışacağım. Hani neler, nasıl yazabilirim, nasıl düzenleyebilirim ona bir bakmam lazım. Bir ekran görüntüsünü alalım isterseniz bunu.
Şimdi soruda 204 sayısını x almış. 204 sayısını x alırsak, bakın şunu x alırsam, o zaman bu ifade x artı 6, bu x artı 2, bu da x artı 4 olacaktır. Sonra bunları dağıtıyorum. X kare artı 6x artı 8 bu ikisinin çarpımı. Burası ise x kare eksi x kare eksi 6x oldu. X kareler gitti. 6x'ler gitti. Kök içinde 8 kaldı. Demek ki bu ifadenin sonucu direkt olarak 2 kök 2, yani kök 8'de 2 kök 2 olarak bulunacak. Peki ben bunu aslında 207 artı 1, 207 eksi 1 diye yazabilirdim burayı. Kök içindeki ifadeyi. Bakın 208'e 207 artı 1, 206'yı da 207 eksi 1 diye yazabilirdim. Eksi. Bu da aynı. Bunu da 207 eksi 3, bunu da 207 artı 3 diye yazabilirdim. Şimdi buradaki ifade 2 kare farkıdır. 207'nin karesi eksi 1'in karesi, o da eksi 1'dir. Eksi buradaki ifade de yine aynı. 207'nin karesi eksi, bu da 3'ün karesi, o da 9'dur. Yine kök içerisinde şu eksiyi açtığımda 207'nin karesi eksi 1, eksi 207'nin karesi eksi eksi artı 9 oldu. Bakın 207'nin kareleri gitti. Geriye ne kaldı? Eksi 1 artı 9 daha 8. Kök 8. O da ne demiştik az önce? 2 kök 2 olarak bulundu. İkinci bir yol olarak da bunu uygulayabilirsiniz. Bunun da ekran görüntüsünü alalım. Hani öbür taraf x alıp ondan sonra cebirsel ifadelerle işlem yapmaktansa bence direkt sayılarla işlem yapmak bu yol biraz daha kolay gibi. Kitabımızın örnek çözümünden ise bu şekilde çözmek biraz daha işimizi bence kolaylaştıracak. Çünkü öbür tarafta x alacaksın, x'leri çarpacaksın. Biraz daha sizi zorlayacak tipte bir çözüm yöntemi gibi gördüm ben. Alalım ekran görüntüsünü. Evet, bunu zaten almıştınız ekran görüntüsünü. Şimdi kendi sorumuza bakalım. 1 bölü 25 artı 1 bölü 10 artı 1 bölü 16. Bu 1 bölü 5'in parantez karesidir. Bu da 1 bölü 4'ün parantez karesidir. 1 bölü 10 da 1 bölü 5 ile 1 bölü 4'ün çarpımının iki katıdır.
Demek ki bu ifade, bakın şuradaki ifadenin yerine bunları yazıyorum ama bu ifade de 1 bölü 5 ile 1 bölü 4'ün toplamının parantez karesinin açılımına eşittir. O halde bu ifade artık mutlak değerce 1 bölü 5 artı 1 bölü 4 diye çıkar. Ama bunlar pozitif olduğu için artık mutlak değere gerek yok. Sadece payda eşitlemesine gidelim. Bunu 4 ile bunu 5 ile genişletecek olursak 4 artı 5 bölü 20, yani cevabım 9 bölü 20 olarak bulunacaktır. Evet, alalım ekran görüntümüzü. Kök içerisinde 3 üssü x artı y aç parantez 3 üssü x bölü 3 üssü y artı 3 üssü y bölü 3 üssü x artı 2. Bu işlemin sonucu bizden isteniyor. Şimdi tabii ki 3 üssü x artı y ifadesi 3 üssü x çarpı 3 üssü y demektir. Ben bunu parantezin içine dağıttığım zaman, bakın çarptığım zaman ne olacak? 3 üssü x çarpı 3 üssü y çarpı 3 üssü x bölü 3 üssü y artı, şimdi buraya da çarpıyorum aynı şekilde. 3 üssü x çarpı 3 üssü y çarpı 3 üssü y bölü 3 üssü x. Devam ediyorum. Artı gene 2 çarpı 3 üssü x çarpı 3 üssü y. Şimdi bakın burada 3 üssü y'ler gitti. Burası 3 üssü x'in karesi oldu. Burada 3 üssü x'ler gitti. Burası artı 3 üssü y'nin karesi oldu. Bu da 2 çarpı 3 üssü x ve 3 üssü y. Şimdi çocuklar bakın. 3 üssü x, 3 üssü y çarpımlarının iki katı var. Bir de ayrı ayrı karelerinin toplamı var. O zaman bu ifade 3 üssü x ile 3 üssü y'nin parantez karesinin açılımı demek değil miydi? Böyle yazabilirim. Peki bu ifade de dışarıya 3 üssü x ile 3 üssü y de pozitif ifadeler zaten. 3 üssü x artı 3 üssü y olarak çıkacaktır. O halde benden istenen işlemin sonucu da 3 üssü x artı 3 üssü y'ymiş. Alalım ekran görüntümüzü. Üçüncü sorumuzda kök içerisinde büyük bir karekök 1988 çarpı 1990 eksi 1987 çarpı 1991 artı 6 diyor. Şimdi ben 1988 ve 1990'ın arasındaki 1989 eksi 1 artı 1 olarak bunu yazabilir miyim? Bakın 1988'i ben 1989 eksi 1, 1999'u da 1989 artı 1 olarak yazabilirim. Bunun yerine bunu, bunun yerine bunu yazdım. Eksi. Şimdi buna bakalım. Bu da 1989 eksi 2, 1989 artı 2 diye yazılır. 1989 eksi 2, Bu da 1989 artı 2 diye yazdım. Devam ediyorum. Bir de artı 6'mız var. Bu iki kare farkı çarpanları. Bu 1989'un karesi eksi 1'in karesi. Eksi buradaki ifade de 1989'un karesi eksi 2'nin karesidir. Bir de artı 6 var. Yine devam ediyorum. 1989'un karesi eksi 1. Eksi 1989'un karesi eksi eksi artıya dönüştü. 2'nin karesi 4. Bir de artı 6 var. Şu 1 artı 1 eksi bunlar gitti. 4, 6 daha 10, 1 çıktı 9 kaldı. Demek ki karekök 9. Peki karekök 9 da 3'e eşit. O halde işlemin sonucu 3'müş. Evet, ekran görüntümüzü alalım. Dördüncü sorumuzda x pozitif olmak üzere karekök içerisinde 10 eksi x çarpı 10 artı x artı 2x kare artı 20x eşit 14 olduğuna göre x kaçtır diyor. Şu ifade iki kare farkının çarpanlarıydı. Bu 10'un karesi eksi x'in karesi artı 2x kare artı 20x eşittir 14. Bunu yazabilirim. Şimdi dikkat. Eksi x kare artı 2x kare daha x kare yapar. Arada artı 20x var. Bir de artı 10'un karesi var. Eşittir 14. 10'un karesi 100. Peki şöyle düşünün. 10'un karesi x'in karesi çarpımlarının iki katı da ortada. Demek ki bu x artı 10'un parantez karesidir. O halde ifadeyi bu şekilde yazabilirim. Peki x artı 10'un karesinin karekökü de mutlak değer içerisinde x artı 10 diye çıkacaktır. Eşittir 14. Peki x artı 10. X bir kere pozitif diyordu. Tamam, bu pozitifse o zaman bunun içi pozitif olacak. Çünkü 10 eklediğimde yine pozitif. Demek ki bu dışarıya x artı 10 diye çıktı. Eşittir 14. Buradan da x eşittir 4 olarak bulunacaktır. Evet, bizden istenen x değerini bulmuş olduk. Alıyoruz bunun da çözümünü. Şimdi yine köklü sayılarda karma örneklere devam edeceğiz. Burada kök 180 sayısının yaklaşık değerinin hesaplanabilmesi için yaklaşık değerinin bilinmesi gereken en küçük irrasyonel sayıyı bulunuz diyor. Sorumuzu bir alalım. 180'i asal çarpanlarına ayıracağım. Kök içerisindeki ifade kare cinsinden yazılanları kökün dışına alacağım. Yani a kök b biçimine döndüreceğim. Kökün içinde kalan sayı neyse yaklaşık olarak bunun değerini bulursak o halde kök 180'in de değerini bulabiliriz diyeceğiz. Aldıysak ekran görüntüsünü 180'in asal çarpanları 2'ye böldüm 90, 2'ye böldüm 45, 3'e böldüm 15, 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. 2 tane 2, 2 tane 3, bir tane de 5 var. O zaman kök 180'i 2'nin karesi, 3'ün karesi ve 5 üssü 1 şeklinde yazacak olursam kök içinde karesi olan ifadeler kareleri dışarıda bırakacak şekilde yani 2 ve 3 olarak dışarıya çıkar. İçeride kök 5 kalır. 2 kere 3 6'dır. 6 kök 5 yani kök 180 6 kök 5'e eşit. Kök 5'in yaklaşık değerini bilirsem o zaman kök 180'in de yaklaşık değerine ulaşmış olurum. Alalım bu sorunun da çözümünü. İlk sorumuz karekök 48 sayısının yaklaşık değerinin hesaplanabilmesi için yaklaşık değerinin bilinmesi gereken en küçük irrasyonel sayıyı bulunuz diyor. Ben 48 sayısını asal çarpanlarına ayıracağım. 2'ye böldüm 24, 2'ye böldüm 12, 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 3, 3'e böldüm 1. Demek ki karekök 48 sayısı şöyle yazılabilir. Bakın şu 2, bu da tek. 2'nin karesi çarpı 2'nin karesi çarpı 3 üssü 1. Üssü 2 olanlar dışarıya çıkabiliyor. 2 çarpı 2. 2 tanesi çıktı ama bir tane 3 içeride kaldı. O zaman bu 4 kök 3'tür. Demek ki kök 48 sayısının yaklaşık kök 3'ün yaklaşık değeri bulunursa o zaman kök 48'in de yaklaşık değerini bulmuş oluruz. Evet, bunun ekran görüntüsünü alıyoruz. İkinci sorumuz karekök 3 yaklaşık olarak 1.7, karekök 5 de yaklaşık olarak 2.2 olduğuna göre kök 15 ile kök 27 toplamının bizden yaklaşık değeri isteniyor. Şimdi kök 15 ve kök 27'yi bir düzenleyeceğiz. Kök 15'i 3 ile 5'in çarpımı, kök 27'yi de yine 3 ile 9'un çarpımı olarak yazsak. Yani kök 3 çarpı kök 5 artı kök 3 çarpı 9 olarak düzenleyebilirim değil mi bunu? Kök 9 pardon. Peki kök 3'ler ortak çarpı. Ha, bu arada yaklaşık değerleri de biliniyor. Sorun değil. Şöyle diyelim isterseniz buna da kök 5 artı 3 diyebiliriz. Kök 3'leri ortak parantezde yazdım çünkü. Kök 3 yerine 1.7, kök 5 yerine 2,2 artı bir de 3 var. Yani 1 onda 7 çarpı bu da 5 onda 2 olacak. Bu ikisinin de çarpımı 8 tam %84 olarak bulunacaktır. Evet, ekran görüntüsünü alalım.
Üçüncü sorumuzda x kök 2'ye y kök 3'e eşit olduğuna göre karekök 54 sayısının x ve y türünden eşiti bizden isteniyor. Karekök 54 sayısını ben 2 çarpı 27 olarak yazabilirim. Peki bu kök 2, kök 27 olarak ayırdık. Devam edelim kök 2. Kök 27'yi de 3'ün kübü olarak yazabilirim. Öyle değil mi? Peki bu da kök 2 çarpı kök 3'ün kübü olarak yazabilir miyiz? Söyleyebilirim. Kök 2 x'e eşitti. Kök 3 de y'ye eşitti. O zaman bir de küp olduğu için cevabım x çarpı y küp olarak bulunacak. Alalım yine ekran görüntümüzü. Şimdi gelelim bu dersimizin son sorusuna. Dördüncü sorumuzda A kök 2, B kök 3, C de kök 5 olduğuna göre karekök 120 sayısının A, B ve C türünden eşiti bizden isteniyor. Tabii ki 120 bir kere asal çarpanlarını ayırmamız gerekecek. 2'ye böldüm 30, 2'ye böldüm 15, 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. <clears throat> Karekök 120'ye o zaman nasıl düzenleyebilirim? Şimdi kök içerisine açacak olursak 2'nin kübü var, 3 var, 5 var. 2'nin kübü çarpı 3 çarpı 5. Yani bu ne anlama geliyor? Kök 2'nin kübü çarpı karekök 3 çarpı karekök 5. Böyle yazabiliriz. Karekök 2 A'ya eşitti. O zaman bu A küp olur. Karekök 3 B'ye eşitti. Karekök 5 de C'ye eşitti. O zaman benden istenen sonuç A küp BC olarak bulunacaktır. Evet, yine bir dersin sonuna geldik. Köklü sayılarla ilgili karma örnekler çözdük bu dersimizde. Yine bundan sonraki dersimizde köklü sayılarla ilgili karma sorularımıza yine devam edeceğiz.